Heh. Şimdi bu boşluğu arkadaşlar şey yazayım ben. Komple mol ile ilgili üç tane eşitliğimiz oluştu. Onu yazayım. Molü küçük neyle gösteriyoruz? Birincisi N bölü N A demiştik değil mi? N A'nın değeri sabit. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bazen şu sıfır ikiyi de almayabilir. Yani o da ne derse onu yapacağız. Bazen altı çarpı on üzeri yirmi üç olarak kullanın der. Ben kullanırım. Şu bize verilen tanecik sayısı. Verilen tanecik sayısı. Bir tane verdiyse buraya bir bölü N A dersiniz. O kadar. Bir diğeri neydi arkadaşlar? Verilen hacmi yirmi iki virgül dörde böleceğiz. Tabi burada şartımız neydi? N Ş A'da ya da N K'da demesi lazım. Burada verilen hacim arkadaşlar, şu verilen hacim, hacim. Bunu yirmi iki virgül dört litreye bölüyoruz. Doğrudan molü buluyoruz. Bir de verilen kütleyi, M kütle burada, e, hesapladığımız mol ağırlığına, mol kütlesine bölüyoruz. Elementse zaten kütle numarasıdır. Direkt ona bölüyoruz. Bileşikse biraz önce yaptığımız gibi mol kütlelerini hesaplıyoruz. Şu bize verilen kütle, verilen kütle. Şu da bizim hesapladığımız mol kütlesi. Hesaplanan diyelim buraya. Bu üç formülü çok kullanacağız arkadaşlar. Tabii bunlarla yetinmeyeceğiz. Yorumları falan çok fazla gelecek. Şimdi bunları not aldınız mı? Bunları not, heh, not alın.
Aldık hocam.
Şimdi diyor ki S O iki molekülünün gerçek molekül kütlesi nedir? Bu gerçek molekül kütlesi falan bir tanesinin kütlesi. Şimdilik ona geçmeyeceğim. Ee, biraz yorum yapacağım ben size arkadaşlar. Bakın şimdi şurada bir mol, bir mol C L iki molekülü için konuşuyor. Klor gazı için konuşacağız bir mol. bir mol dediğinde arkadaşlar bu altı sıfır üzeri yirmi üç tane moleküldür. Molekül dediğinde C L ikinin tamamını anlıyoruz. Sadece klor anlamıyoruz, tamam mı? Bu iki çarpı Avogadro sayısı tane atom içerir diyor. Doğru. Niye? C L iki iki tane klor atomlarından oluşuyor. O yüzden klor ikinin, C L ikinin iki katı kadar ne yapacak? Atom içermiş olacak. Yani baştaki sayıyla çarpıyoruz demiştim yani az önce. İki tane sayıyı bir molle çarptığımda iki mol atom içerir. iki mol atom da iki çarpı Avogadro sayısı kadar tanedir. Kütlesi deyince bakın mol dediği zaman gram demesi lazım. yetmiş bir diyor. Tabi bu yetmiş biri nereden anlıyoruz biz? Klorun atom ağırlığını bize otuz beş virgül beş olarak vermesi gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Klorun izotoplarının değerleri birbirine yakın olduğu için onların ortalaması hesaplanıyor. Ortalama atom ağırlığı. <clears throat> Lise birde yapmıştık izotoplarda hatırlarsanız. Yine ileride yapacağız bunu.
otuz beş buçuk verdi bir tane kloru. O zaman iki tane klor ne yapar? yetmiş bir. Mol olduğu için de gram diyoruz. Bir molekül gramdır diyor arkadaşlar. Bu da bir mol demektir. Sadece moleküller ifade eden mol ifadesidir bu. İki atom gramdır diyor. Bu da mol ifade eder. Atom olarak molünü söylüyor. Yani e, bir klorda iki mol atom varsa, yani bir mol klorda iki mol atom varsa bu da iki atom gramdır. Soru çözerken bakın şunlara dikkat edin. Atom gram, molekül gram, molekül gram, iyon gram, bir de formül gram ifadesi, ifadesini göreceksiniz. Formül gram. Bunların tamamı mol demektir. Tamam mı? Ha, atom gram diyorsa atomların molü. Molekül gram diyorsa moleküllerin, yani kovalent bağlı bileşiklerin molü. İyon gram diyorsa iyonların molü. Formül gram diyorsa da iyonik bileşiklerin formüllerini göreceksiniz. bir mol S O üç molekülü için tekrar konuşuyoruz bakın. bir mol S O üç molekülü kükürt trioksit altı sıfır üzeri yirmi üç tane moleküldür. Doğru. Bütün olarak sayıyoruz. Molekül dediğinde S O üçün tamamını sayıyoruz. Bu kadar tane S atomu içerir diyor. Evet, bakın S bir tane zaten kükürt. Baştakini de çarparsak bir molle bir çarpı birden bir mol S atomu içerir. Oksijen atomunu sorarsa arkadaşlar üç çarpı bir molden ne yapacak? üç mol O atomu içerir.
Çarpı bir.
Zaten şurada da ne diyor bak, üç çarpı Avogadro sayısı tane oksijen atomu içerir. Avogadro sayısı kadar tane dediği yerde zaten mol değil midir? Yani üç mol O atomu içeriyor diyor. seksen gramdır demiş. Bakıyorum seksen gram mı? M A'sını az önce hesaplamıştık. S'nin otuz iki, O'nun da on altı olduğunu bilirsek arkadaşlar bunun seksen gram olduğunu söylüyoruz. Bir molekül gramdır dediği yine bir mol demektir arkadaşlar bu S O üç molekülü için. Tamam mı? Bir de bunları tane olarak hep bir mol üzerinden gitmiş arkadaşlar. Tane olarak alırsak bakın ne olacak? Şuraya yazayım ben onu. Mesela bir tane, bakın bir tane kükürt trioksit molekülü için konuşursak molekülü bir tane diyor. O zaman bir moleküldür diyorsunuz. Bir moleküldür. Bir adet yani. Tek bir adet. O zaman yapısında yine bir tane kükürt atomu içerir, üç tane de oksijen atomu içerir diyeceksiniz. Tane, sadece tek bir adet. Ondan sonra ne yapıyoruz? Toplam dört tane de atom içerir dersem mesela bu sefer de atom dediğimiz zaman e, ayırmıyoruz. Kükürt ve oksijeni beraber sayıyoruz. Kütlesi nedir derse arkadaşlar? S'yi gene bana otuz iki, O'yu on altı olarak verecek arkadaşlar. Buradan hesapladığımızda M A'yı ne buluyoruz?
seksen hocam.
seksen buluyorduk. Yalnız kütlesine burada diyoruz ki seksen A K B.
Yani gram yok. Tanenin karşısında ne olması lazımmış? A K B. Zaten bu da seksen bölü Avogadro sayısı kadar grama eşitti. Hatırlayın, bunu seksen çarpı bir bölü N A gram dersek şuraya zaten A K B diyorduk değil mi? bir bölü Avogadro sayısı kadar grama. Bunu söyleyecek bize. Aynı şekilde şunu diyebilir bakın. otuz iki A K B kükürt içeriyor diyebilir kütle olarak. Ve yine kırk sekiz A K B oksijen içeriyor da diyebilir. Peki mol sayısı kaç olur bu bir tanenin mol sayısı? Molü nasıl buluyorduk? N eşittir verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölüyorduk.
Ha,
Verilen tanecik sayısı bir olduğuna göre Avogadro sayısına böler bir bölü N A mol yazarım buraya. Tamam mı arkadaşlar?
tamam hocam.
Heh. Şimdi bu yorumları bakalım buralarda uygulamaya çalışalım. Hadi şu on üçüncü örneğe bakın. Sonra geriye doğru biraz gideceğim. Var mı cevap?
Hepsi doğru mu hocam?
Evet. Öyle görünüyor. Bakalım şimdi. sıfır virgül iki mol diyor. dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar.
Hı hı.
Şimdi bu bir mol olsaydı ne diyorduk? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar diyorduk normal koşullarda.
Evet.
O halde sıfır virgül iki molü kaç litredir? Buradan çarpacaksınız. X eşittir. iki ile iki yüz yirmi dördü çarparsanız dört yüz kırk sekiz yapar. Doğru mu arkadaşlar? Sonra bakın bir buradan bir de buradan iki tane virgül kaydırırsınız sola doğru. dört virgül kırk sekiz litre doğru. üç nokta iki gramdır diyor. M A'sını hesapladınız. C H dört kaç yapıyor?
on altı.
on altı.
on altı.
Heh, bu ne demekti? bir molü on altı gram demekti.
bir
Peki sıfır virgül iki molü kaç gram yapar o zaman? Çarptık bunu da.
üç virgül iki.
üç virgül iki.
Aynen öyle. iki ile on altı çarptık. otuz iki. Bir tane virgül kaydıracağız. O da üç virgül iki gramdır. Sonra ne diyor? Tanecik sayısı. Tanecik sayısını da şuraya yazalım. Bu tanecik bir mol olsaydı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane mi olacaktı arkadaşlar? Peki sıfır
Evet hocam.
Evet.
iki ne yaptı? Evet.
Yedi.
Bu da arkadaşlar altı yüz iki ile ikiyi çarparsanız bin iki yüz dört yapar. Kaç virgül kaydıracağız? Bakın iki buradan bir de buradan üç virgül kaydıracağız. bir virgül iki yüz dört yaptı. Çarpı on üzeri yirmi üç. O halde üçü de doğruymuş arkadaşlar.
Şimdi geri gelip örneklerimize bakalım. Heh, şimdi bunu cevaplayabilirim. S O iki molekülünün gerçek molekül kütlesi. Gerçek molekül kütlesi demek arkadaşlar, yani bir molünün kütlesi, bir tanesinin kütlesi diyor. Bir tanesinin gramı. Bulabilir misiniz bunu?
Yani ya kükürt ya da oksijeni mi soruyor?
Hı.
Yani onu demeye çalışıyorsunuz.
Tamam. Önce şu kadar tanesini alalım bak. Avogadro sayısı kadar tanesini alalım. N A tanesi, Avogadro sayısını N A olarak kullanın demiş ya. N A tanesi kaç gram yapıyor bunun arkadaşlar? altmış dört gram mı? Mol kütlesini hesapladığımızda S O iki ne yapıyor? altmış dört yapıyor arkadaşlar.
Dört yapıyor.
N A tanesi altmış dört gram yapıyorsa bir tanesi kaç gram yapar? Mesela bundan ibaret. Buradan x eşittir altmış dört bölü N A gramdır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Eğer N A'nın sayısal değerini verseydi mesela altmış dört bölü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç derdik. Bölünüyorsa bölünüyor, bölünmüyorsa bu şekilde bırakırdık yani. Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Peki. Geçtik bakalım. Şimdi şu soruya bakalım. Avogadro sayısı kadar diyorsa şuranın anlamı var mı arkadaşlar? Bu bir mol değil mi?
Bir, bir mol.
Heh, bir mol atom içerecek diyor. Atom sayısını nasıl buluyorduk? Bak kısaca şöyle bir daha özetleyeyim ben size. Diyelim ki x iki y beş gibi bir formülümüz var. Bunun da n mol olduğu söyleniyor. Atom sayısı bakın, eğer x atomu deseydi sadece şu iki ile n'i çarpacaktım. iki n mol x var diyecektim. Y'yi sorsaydı beş ile baştaki sayıyı çarpıp beş n mol diyecektim. Eğer ki ikisini beraber soruyorsa ya bu iki n ile beş n'i toplayıp yedi n diyecektim ya da toplamıyla direkt çarpıp yedi n mol atom var diyecektim. Tamam mı? Buna göre bu kaç atomlu arkadaşlar?
F iki O üç kaç?
Beş.
beş atomlu değil mi? Bak. beş ile baştaki sıfır ikiyi çarparsam bir molü verir mi bana?
Bir yapar. Evet.
Heh, bir mol atom bulmuş oldum değil mi? İsterseniz iki ile çarpıp üç ile çarpıp toplayın. İsterseniz toplamıyla çarpın. Peki beş virgül altı litre S O üç öncelikle kaç mol yapar? Bunu bir bulalım mı?
sıfır yirmi beş.
Heh, çok güzel. N eşittir. Verilen hacmi yirmi iki virgül dörde bölüyorsunuz. O da bir bölü bir bölü dört. Peki bu bir bölü dört mol ise, yani sıfır virgül yirmi beş mol ise S O üç. dört tane atom taşıyor mu bu?
Evet.
dört ile sıfır virgül yirmi beşi çarpın bakalım.
Bir.
Bir.
bir mol atom yaptı bu da. Peki on dört gram N iki kaç mol? Ona bakalım. Verilen kütleyi neye böleceğiz arkadaşlar on dördü? N ikinin mol kütlesine. N iki ne yapar? yirmi sekiz yapmaz mı?
Evet hocam.
Bu da bir bölü iki yani sıfır virgül beş mol.
Evet.
Peki sıfır virgül beş mol N iki kaç tane N taşır?
İki.
bir mol bak. iki ile şu sıfır virgül beşi çarpacağız. Ne yapar?
O da bir yapar.
bir mol yapar.
Bir mol.
O zaman bu da bir mol atom oldu. altı gram su diyor. Bu kaç mol acaba bir bakalım.
On sekiz.
altı bölü suyun mol kütlesi on sekiz mi?
Evet. Evet.
Ne yaptı? bir bölü üç mol. Öyle mi?
Evet.
Peki bunun başına bir bölü üçü yazarsam atom sayısı da üç ya arkadaşlar bunun. bir oksijen var. iki de hidrojen var. üç. üç ile üç ile bir bölü üçü çarparsam ne yapar gene? bir.
Bir yapar.
Değil mi? Peki şurası bir mol mü demek?
Bir.
Evet hocam.
bir mol O iki.
Evet.
Atom sayısına bakarsam yani O şekline dönüştürürsem bunu iki çarpı bir dersem burada iki mol atom olur mu?
Evet.
Evet.
Ha, işte aranan cevap bakın buradaymış. Biraz geç çıktı ama sonuçta çıktı değil mi?
Aynen hocam.
Evet hocam.
Evet. Var mı sormak isteyen peki soru, soru sorusu olan? Güzel. Şuna bakalım şimdi. Azerbaycan bayrağını Karabağ dikeceğiz. Evet.
Üçünü de doğru buldum hocam.
Ne oldu?
Üçünü de doğru dedim ben hocam.
Üçüne de doğru dedi.
Hepsi
Doğru mu yanlış?
Umarım doğru demişimdir.
hepsi doğru.
Peki, umarım doğru demişimdir. Bakalım. Şimdi sıfır virgül iki mol karbondioksitin gramını soruyor. E, bir molün gramını ben biliyor muyum arkadaşlar? Karbondioksit neydi? kırk dörttü değil mi?
Altı. Hı hı. Evet.
Karbon on iki, iki oksijen de otuz iki getiriyor, kırk dört. E, sıfır virgül ikisi ne yapar? E, tabii ki de sekiz nokta sekiz yaptı.
sekiz.
Doğru. Şu N A çarpı A K B de bana gramı veriyor muydu? Az önce söylemiştim.
Hı.
Evet.
Değil mi? O zaman o da gram demektir. Bu kadar tane molekül içerir diyor. E, doğru. Çünkü az önce bir hesaplamada yapmıştık bunu. bir mol altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane molekül içeriyorsa sıfır virgül iki molü nedir? Çarptığınızda bir virgül iki yüz dört on üzeri yirmi üçü rahatlıkla bulursunuz.
Doğru.
Aferin size. Şuradaki sorulara tekrar dönüyorum. Buyurun.
bir virgül altı.
Çok doğru. Bir tane oksijen atomunun kütlesini A K B olarak biliyorsak bir molde bunun zaten Avogadro sayısıyla çarpımıdır ki A K B çarpı Avogadro sayısı ne yapıyordu arkadaşlar? Bize gramı veriyordu. Yani bir molü on altı gramdır oluyor. O halde sıfır virgül bir molü ne yapar? Çarptık. X eşittir sıfır virgül bir çarpı on altı. Bu da bize bir virgül altı gramı verdi. Çok güzel. Tekrar etmemi isteyen var mı? Hadi bakalım buna bakalım şimdi. Gerçek atom kütlesi neydi arkadaşlar? Bir tanesinin kütlesiydi değil mi?
bir bölü altı çarpı on üzeri eksi yirmi üç mü?
Bakalım. Bak bir tanesinin kütlesi yazalım şuraya. Bir tane argon altı çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram ise biz ne arıyoruz? Atom kütlesini arıyoruz. Yani bir molünün kütlesini bulacağız. Bir molü de altı çarpı on üzeri yirmi üç tane alın diyor mu bize? Bak şurada.
Kütlesi nedir? Bak gördünüz mü? Buradan çarparsak şu on üzeri yirmi üçten eksi yirmi üç birbirini götürür zaten.
altı.
altı kere altı otuz altıymış. Gördük mü?
Tamam hocam.
Şuradan da çözüme de bakalım. otuz altı gram demiş. Evet. Bu da bir matematik sorusu aslında. Bakalım ne diyecek. Evet gençler, ne yapacağız?
İçler dışlar çarpımı.
otuz çarpı on üzeri otuz yedi mi?
Taneyi tane. Şöyle düşünün bak. Bir mol pirinç kaç tane? Bu kadar tane. Yani elimizde altı çarpı on üzeri yirmi üç tane ne var? Pirinç var. Peki her bir kamyon kaç tane pirinç taşıyormuş? beş çarpı on üzeri on dört tane.
on dört.
Kamyon sayısını böylece buluruz yani. O da ne yapar? bir virgül iki on üzeri on dört yukarıya eksi on dört diye çıkar mı?
Evet.
Kaç kaldı? dokuz. Yani bir nokta iki milyar kamyon gerekiyormuş arkadaşlar taşımak için. Bayağı fazla kamyonmuş ya. Görüyor musun? Bu da şey yapmış. bir nokta ikinin yerine şuradan bir onluk atmış. Bunu on iki çarpı on üzeri sekiz diye yazmış. bir nokta iki milyar kamyon var mıdır acaba Türkiye'de?
Bilmiyorum hocam.
Yoktur hocam.
Yoktur herhalde. Yani o kadar kamyonu sürecek adam var mı ki? seksen milyon Türkiye'nin nüfusu değil mi?
Dünyada o kadar kamyon vardır hocam hani.
Yani sekiz milyar.
Ha yani dünyada bile olmayabilir. Doğru. sekiz milyar. bir nokta iki milyara bölsek neredeyse dört beş kişi, altı kişiye bir kamyon düşüyor yani.
altı, yedi.
Evet, şuna bakalım. Devletimizde diyor sıfır virgül sıfır bir mol Türk lirası olduğunu hayal edelim. Edelim. Devletimiz bu parayı seksen milyon Türkiye nüfusuna eşit olarak dağıtır ise bir kişiye kaç Türk lirası düşer? Aha zengin olduk ha.
Var mı cevap?
Bir dakika hocam.
sıfır virgül sıfır altıyı seksen milyona mı böleceğiz?
sekseni altı çarpı on üzeri yirmi üçe böleceğiz.
Yok. Şöyle yapacağız bak.
Değil mi?
Önce şu bir mol liranın kaç lira yaptığını bulacağız bak. Değil mi? altı çarpı
Tamam.
sıfır virgül sıfır altı.
on üzeri yirmi üç bir moldu ya.
Evet.
E, o zaman sıfır sıfır bir molü ne yapar? Önce onu bulacağız. Bak. Buradan x eşittir altı çarpı on üzeri yirmi bir lira yapar mı?
Tamam yapar.
Heh. Bunu ne yapıyoruz? Bize seksen milyona pay edeceğiz. seksen milyon. Milyonda kaç tane sıfır vardı? altı mı?
Doğru. altı herhalde.
Heh. Hatta bir de şunu sayalım. sekiz çarpı yedi diyelim. altı bölü sekiz çarpı on üzeri yediyi yukarıya eksi diye çıkarın bakalım. Kaç kalıyor? on dört mü?
On dört.
Heh. altı bölü sekiz yaklaşık kaç yapar arkadaşlar? bir buçuk mu? Yok pardon.
yedi, yedi, sıfır,
Ee, sıfır, sıfır sekiz mi?
sıfır, yetmiş beşe biraz daha yakın gibi.
Hocam.
Yani hadi sıfır, sıfır yetmiş beş doğru.
yetmiş beş hocam.
sıfır yetmiş beş çarpı on üzeri on dört. Şöyle de yapabilirim. yetmiş beş çarpı on üzeri on iki. Şurası arkadaşlar mi, trilyon demek bak. Trilyon. yetmiş beş trilyon düşüyormuş bak kişi başına. Nasıl zengin olduk mu?
Eski
Zengin olduk hocam.
Ha. O kadar para olsa da keşke. Değil mi?
Hocam hayali bile inandırmıyor.
Yani evet. yetmiş beş trilyon bakın para düşüyormuş adam başına. Evet, geçelim arkadaşlar. Bakalım başka böyle sorular var mı? Buna bir bakalım şimdi. Bu ne diyor?
yalnız A mı? Yalnız bir.
Peki bakalım şimdi arkadaşlar. Ee, Avogadro sayısı bu değerin on katı fazla alınsaydı diyor.
Bir molün kütlesi değişir miydi?
Değişirdi.
Kesinlikle değişirdi. Çünkü en
Değişirdi.
Çil hocam.
basitinden şuna bir kasa, bir kasa ekmek deseniz bu ne oluyor? on kasa ekmek oluyor. on kasa ekmek. O zaman ne olacak? Kütlesi tabii ki on katına çıkar. Bir tanesinin kütlesi değişir miydi?
Ay.
Değişmez. Bir kasa ekmekten de bir ekmek alsak iki yüz gramdır.
Değişmez hocam.
on kasa ekmekten de bir tane ekmek alsak değil mi? O da iki yüz gramdır. Peki bir gramdaki atom sayısı.
Bu da değişmez.
bir gramındaki atom sayısı.
Değişmez.
Şimdi bir gramındaki atom sayısı deyince şöyle yapacağım. Gramdaki, gramdaki tanecik sayısı. Şimdi buraya taneye Avogadro sayısını yazarken buraya M A'yı yazacağıma göre bunu on katı artırmış, bunu da on katı artırmış. Bunlar birbirini yok edeceği için bir gramdaki atom sayısı da değişmemesi lazım. Doğru mu?
Evet.
Hı hı.
Evet. Ne demiş? He, bir gramının içindeki tanecik sayısında değişme olmaz demiş ama cevabı A demiş ya. Cevabı yanlış vermiş.
A yaptık hocam zaten.
Ya hocam. Bir gramdaki atom sayısı değişmez ki.
Yalnız bir yapmadık mı?
Bunu değişmez dedik değil mi? Doğru doğru. Özür. Ben yanlış işaretledim. Tamam. A dedik. Ben de sanki bir üç gibi gördüm de. Tamam. Bakalım başka var mı böyle soru? Hadi buna cevap verelim. Biraz önceki çözdüğümüz soruya benziyor.
Hepsi.
Hocam bir dakika.
Hepsi hocam.
Hepsi. Hepsi.
Hepsi hocam aynen.
Hepsi. Çok güzel. Aferin size.
Hepsi hocam.
Aferin. Peki buna bakalım. Tamam. Bunu da çözelim.
sıfır virgül beş mi hocam?
Buldum hocam.
Değil. sıfır beş değil.
Değil mi hocam?
iki, bir, iki çarpı on üzeri yirmi.
E dikkat edin bak. Atom içeren diyor. Atom diyorsa bak baştaki sayıyı iyi bulmamız lazım. Şuranın kaç heh, şuranın kaç mol olduğunu sıfır beş olarak buldunuz değil mi?
Ha, onu çarpmadık hocam. Evet hocam.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Ama bu bileşiğin molü değil. Bileşiğin molü ne diyoruz ki bak X mol H iki O vardır. Peki bizim bu bildiğimiz sıfır beş ne biliyor musunuz? Şuradaki atomların molüymüş. Yani üç X. Oksijen bir tane, hidrojen iki tane ya. üç X mol atom varmış bakın burada. Bunun da şuradaki sıfır beşe eşit olduğunu söylüyor.
Buradan x'i ne buluyoruz? sıfır virgül beş bölü üç.
üç.
Tamam.
Bir bölü
Heh. bir bölü üç mü bu? bir bölü altı.
bir altı.
Heh. bir bölü altı. Bakalım. Bakın bir bölü altı. Tamam mı gençler?
Tamamdır hocam.
Haydi size iyi çalışmalar o zaman. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Görüşürüz hocam.
Hadi görüşürüz. Hayırlı cumalar.